Orada sadece bir kısmında bir kulaksız Okspor'un futbol sahası vardı. Etrafıyla beraber genişleterek bugün çok modern bir tesis kuruldu. Ve hem modern okçuluk hem geleneksel okçuluk sporcularımız orada yetişiyorlar. Bakın, devlet el attıktan sonra hem olimpik branşa hem geleneksel branşa destek verdikten sonra ne oldu? Mete Gazoz diye bir şampiyonumuz çıktı değil mi? Olimpiyat şampiyonumuz. Diğerleri zorladı. Şimdi onlar burada devletin imkanlarıyla bu spor gelişecektir. Bütün amatör branşlarda bu vardır. Bizim burada okçuluğun genel olarak sıkıntısı aslında şudur. Okçular Vakfı'nda 70 metrelik atış sahasının ve idman sahasının olması İstanbul gibi bir metropolde yeterli değil. Şimdi 70 metrede çalışma yapılacak. 70 metrede çalışma yapmak için İstanbul bir özel kulübün veya bir kişinin altından kalkabileceği bir şey değil. 70 metrekare boşluk bulunsa apartman dikerler. 2.70 bulsalar AVM dikerler İstanbul'da. Çünkü arazi çok kıymetli. Bu nedenle devletin desteğine ihtiyaç var. Devlet dediğimiz sadece hükümet değil, belediyelerin de hükümeti şey var.
Doğru.
Yani bir arazinin okçuluk sporuna tahsisi 70 metre boyunda bir arazinin.
Kendi arazileri var. Aynen.
Şimdi siz 10 metrelik, 20 metrelik yerde alıştırma yapıp da 70 metrede nasıl yarışacaksınız?
Doğru.
Bunun rüzgar etkisi var, şey etkisi var. Okçuların ve kulüplerin en büyük sıkıntısı bu. Özellikle büyük şehirlerde mekan bulamama. Bu hem modern okçulukta hem geleneksel okçulukta.
Geleneksel.
Allah razı olsun devlet büyüklerimiz hem Riva'da bir tesis yaptı, hem Okçular Vakfı'nda bir tesis yaptı.
At meydanı.
Ama iki tesisle 16 milyonluk şehir okçuluk öğrenemez.
Doğru.